Ee, Evet, üçüncü haftamız deplasmanda Kayserispor. Buraya gelirken maç öncesinde de aynı şeyi söylemiştim. Artık iç saha, dış saha avantajının kalmadığı, seyirci avantajının ortadan kalkmasıyla birlikte artık her müsabakaya her takımın ortak olduğunu e, ifade etmiştim. Buraya gelirken de geçen hafta evimizde kaybederek, iyi oynayarak kaybederek bir takım olarak geldik. E, Bugün maç öncesinde de söylemiştim. Amacımız e, iyi futbolla birlikte iyi oyunumuzu sürdürerek maçı kazanmaktı. Oyunun genelinde de e, hep istediğimiz gibi gitti. Oyuna müdahil olduk. E, oyuna hükmettik. E, takım olarak sahada ne yaptığını bilen bir takım görüntümüz var. Bu çok önemli benim için. Ki biz üç haftalık periyotta her hafta üstüne koyarak, oyunsal anlamda e, koyarak, güçlenerek gelen bir takımız. E, geçen hafta bir kaza yaşadık ama futbolda bunlar var. Geçen hafta da aynı şeyi söylemiştim. E, lig çok uzun bir maraton, devam etmeliyiz. E, dolayısıyla biz bundan sonra da kazanacağız, kaybedeceğiz ama kazandığımız veya kaybettiğimiz hiçbir maçı savaşmadan kazanmayacağız veya kaybetmeyeceğiz. Dolayısıyla ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Deplasmanda kazanılan üç puan önemli. Bizim gibi yeni kurulan takımlar için önemli. Hala ciddi eksiklerimiz var. Sakat olan oyuncularımız var. Fiziksel olarak hazır olmayan oyuncularımız var. Ve aramıza katılacak oyuncularımız var. Dolayısıyla ama bu süreci bakıldığı zaman sağlıklı geçmeye çalışıyoruz. Oyunsal anlamda çok dalgalanma yaşanmadan üstüne koyarak, güçlenerek yola devam etmek en büyük hedefimiz. Ee, kazanmak güzel. Ee, tüm oyuncular ve camiayı tebrik ediyorum. Yolumuza devam edeceğiz.
Öncelikle üzgünüz tabii ki. Kazanmak için sahaya çıkmıştık ancak maçı ikiye ayırmak lazım. Bir ilk yarı anlam veremediğim bir oyun. Hiç oyun tarzımıza uygun değil. Kopukluklar, mesafeler, çok rahat birinci bölgemize giren bir rakip. Eşleşmelerde eksiklik, yani hiç olmaması gereken bir ilk yarı, ilk yarı ve çok basit iki gol. İkinci yarı tabii biraz daha risk alarak, üçlüye dönerek en azından hücumsal anlamda biraz daha üretken olmak adına iyi bir mücadele verdik. Golü bulunca eşitliği de yakalayabilirdik. Golden sonra iki üç tane net pozisyonumuz var. Sonuçlandıramadık. Ve yenen üçüncü gol. Tabii burada ders çıkarmamız gereken özellikle bir ilk yarı var. Belki yeni bir savunma oyuncuları, yeni bir hat oluşturduk. Ancak hepsi tecrübeli, profesyonel, üst düzey oynamış oyuncular. Bu kadar basit hata yapmamalıydık.
Hakeme de çok kısa bir şey söyleyeceğim hakemle alakalı. Hiçbir zaman hakemleri eleştirmedim. Her zaman hakemin adaletine inanan bir insanım ama e, biraz oyunun yavaşlamasına, durmasına ki rakip bunu çok iyi değerlendirdi, çok iyi kullandı. E, Dolayısıyla biraz daha ağırlığını koyması gerektiğini düşünüyorum. Yani çok pasif kaldı. E, oyunun durakla, durakladığı bölümlerde. Bu bahane değil, buna sığınmıyorum. Ligin henüz başı, üçüncü maç. Şimdi bunun telafisi haftaya Ankaragücü'nü deplasmanda yenmek olacak. Haftaya deplasmandan galip geldiğimiz takdirde bir kaybımız çok olmuyor. Çünkü dediğim gibi uzun bir ligimiz var bu yıl. Ligin de henüz başı. Karamsar değilim. Ümitsizliğe de kapılmıyorum. İyi bir takımımız, iyi bir ekibimiz var. Yönetimimiz elinden gelen gayreti gösteriyor. O yüzden bu maçla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Şimdi altı gün sonra bir maçımız var. Tek amacımız iyi hazırlanıp bu maçı unutup Ankaragücü maçından üç puanla dönmek. Teşekkür ederim. Sağ olun.